Bunların, bu saydığımız e, yapılması gereken işlemleri estetik cerrahın yapması gerekmiyor mu?
Ama zaten estetisyen onu yapmıyor. Estetisyene gittiğin zaman size cilt bakımı yapar. Hani dolgu botoks bile yapmaz. Çünkü onun öyle bir yetkisi yok. Bir kere hekim olması lazım vücudunuza bir şey iğne bile yapabilmesi için. O medikal estetikçiler de e, mesela burun ameliyatını zaten yapmıyorlar.
Askı.
Dolgusunu yapıyorlar. Ondan sonra iğnelerini yapıyorlar, peelinglerini yapıyorlar. Peeling dediğiniz hani o kimyasal bir şeyler sürülüp yapılan. E, cildiyenin de yaptığı işlerin içinde ameliyat yok zaten. Bir e, ameliyat olacaksa, burun estetiği ameliyatı yapılacaksa e, bu ama siz şimdi burun estetiğinden burnunuza güzel bir makyaj yapılmasını kastederseniz e, hani sonuçta gelin makyajı diye bir şey var. Hani makyajda burnun eğriliklerini yok edip hani en azından o günü e, foto, tabii o günü kurtarmak yoluna gidiyorsunuz.
Evet. Kurtarma.
Ama e, o zaten şey demiyor size, ben size burun ameliyatı yaptım demiyor. Burun makyajı yaptım diyor. Estetisyene gittiğiniz zaman e, cilt bakımı yapıyor ya da e, kremlerle, fondötenlerle hani yapabildiği kamuflajla bunu yapıyor. Ama biz zaten estetik ameliyat, estetik cerrahi girişim, yani işte cerrahi olduğu zaman bir kere doktorun başında operatör doktor yazması lazım. Hani cerrah demek.
Evet.
E, o da uzman. E, mesela dermatolog da uzman. Ama dermatoloji ameliyat yapan bir branş değil. Gittiğiniz zaman belli bir yere geldi. Şimdi benim eşim cildiye uzmanı olduğu için çok rahat konuşuyorum. Belli bir yere geldi, cildinizi sıkılaştırdı, güzelleştirdi, böyle bebek poposu gibi oldu, her şey tamam. Ama hala sarkıksa ve onu askı yöntemleriyle falan da bertaraf edemiyorsa yine son nokta plastik cerrahiye bu iş gidecek demektir.